From?
Indonesia.
Indonesia.
How about you?
I, I love you Tayvan.
So you from
Türkiye. Ha, Türkiye. yirmi dört milyonluk ülkede bir kişiye seni seviyorum <laughs> Tayvan dedim.
Ya.
Kadın Endonezyalı çıktı abi.
Şu an nasıl çekiyor yukarı biliyor musun?
Bak bak ooo astronot gibi olduk dayı.
Harbiden basınç oluyor.
Alper Gezer Avcı.
Asansör inanılmaz.
Bak geldik abi.
Şaka mı bu?
seksen dokuz.
seksen sekiz kat çıktık.
seksen dokuz. Şu, bu ne abi?
Bir anda seksen sekiz kat falan çıktık.
Bir anda seksen sekize çıktık, görüyorsun değil mi?
Asansör o kadar iyiydi ki seksen dokuzuncu kata tam otuz yedi saniyede çıkıyor. Düşünebiliyor musunuz ya? Tayvan'dan yeni bir videodan herkese selamlar. Yiğitcan'la kendimizi yine sokaklara attık. Bugün Tayvan'da önemli yerlere gideceğiz. İlk durağımız Chiang Kai-shek miydi?
Chiang Kai-shek e, eski eski Tayvan devlet başkanı.
Chiang Kai-shek. Önce onun mezarına gideceğiz. Anıt mezarı var. Bizim anıt kabir tarzı bir mezar yapmışlar. Detaylarını da anlatacağım. Şimdi ülkenin kurucu liderine doğru ilerliyoruz. Yanımda tabii Yiğitcan'ın tişörtü, ben buradayım diyor.
Ben buradayım ya, şöyle bir şey, her ne kadar tabii ki hani bizim gittiğimiz ülkelerde her devlet büyüğüne saygımız var. Ben de saygımdan bunu aldım, bunu giydim.
Tayvan'ın bayrağını giydi üzerine tişört olarak. Dedi ki ben böyle gezeceğim dedi. Hani anıt özel yerlere, işte milliyetçi yerlere bununla gideceğim dedi.
Saygı, saygı her zaman, her ülkede.
Saygıdan dedi. Yani düşünün, yabancı bir turistin e, Türkiye tişörtüyle Anıtkabir'e gelmesi sizi nasıl hoşnut ederse burada da insanların hoşnut olacağını düşünüyoruz.
Aynen.
Video başlıyor. Hadi bakalım bir beğen, bir like atalım. Sizden yorumlarınızı rica ediyorum.
Paylaşalım bol bol.
Çünkü yorumlar çok önemli. Video üst seviyelere, üst seviyelere çıkarabiliyor. Tayvan videomuz başlıyor efendim.
Herkes bakıyor arkadaşlar, çıktığımızdan beri yani <laughs> ben anlamadım. Ya kim, ben bunu giydim, kim bilir Chiang Kai-shek'in kocaman portresi olan bir tişört giysem herhalde elimi sıkacaklar.
Tayvan bayrağıyla gezen adam.
Bayrak adam ya.
Bayrak adam.
Zaten kendim uzunum direk gibi. Bu da bayrak işte, aynı olay.
Geç bakalım bayrak.
Arkada da var bak, bayrak adam.
Vallahi herkes sana doğru kilitleniyor kanka.
Şeytan diyor yap selam. Aa dede bakıyor yalnız. Yüksek ihtimalle Chiang Kai-shek'in silah arkadaşları torunlarından biri olabilir.
Ha? <laughs> Vallahi bilmiyorum ama efsane bir göz ucuyla bir yokluyor seni. Hayırdır gibisinden.
Selamlayayım mı lan herkese? From Indonesia.
Indonesia. How about you?
I, I love you Tayvan.
So you from
Türkiye. Ha, Türkiye.
Endonezyalı mı çıktı?
Ha.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
yirmi dört milyonluk ülkede bir kişiye seni seviyorum <laughs> Tayvan dedim. Kadın Endonezyalı çıktı abi.
Allah'ım yarabbim ya.
Ne bileyim abi, güldü, hoşuna gitti zannettim. Ben de sevinsin diye söyledim, Endonezyalı çıktı.
Allah'ım ya gerçekten inanılmaz bir şans ya.
Aşırı. Ya yirmi dört milyon insanla yani.
İnanılmaz ya. Gerçekten ya. Ha, istesen olmaz. Vallahi olmaz. Birine dedin ki bir yağcılık yapayım. <laughs> Seviyorum Tayvan diyorsun.
He.
Ben Endonezyalıyım diyor ya.
He.
<laughs>
Olsun abi, bunlar aynı millet, boş ver. Seviyorlar kardeşler.
Hayat oğlum iki durak gideceğiz zaten.
İki durak zaten.
您好，本列车应接驳转乘旅客。
Baksana abi.
Vay, bayağı görkemli yapmışlar. Hemen izleyicilerimize de gösterelim. Biz kafamızı kaldır kaldırmadan gördük ama.
Yağmur da başladı.
Evet, yağmur da başladı. Yağmurun başlaması şu an hiç iyi olmadı.
Dayı burası mı yoksa be?
Chiang Kai-shek'in mezarı hemen karşıda. Şöyle güzel bir kapı yapmışlar.
Allah Allah.
İçeri giriş kapısı.
Çok güzel, çok güzel.
Kameraya çok yağmur geliyor birader. Herkes sana bakıp gülüyor bu arada.
E, Ata'ya geldik abi. Tayvan'ın atası abi.
Şemsiyemiz olmaması çok kötü oldu. Ziyaretçiler var.
Vay vay vay.
Oldukça da ziyaretçi var bence. Hava durumuna göre yine de bayağı bir ziyaretçisi var. Şimdi gelelim buranın öncelikle olayına. Burası nasıl oldu? beş Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte Chiang Kai-shek öldürdükten sonra hükümet hemen bir anıt kurmak için cenaze komitesi kurmuşlar burada. Cenaze komitesi bir yarışma yapmış. Yarışmayı da Yang Chu-cheng tasarımı seçilmiş. Çin mimari usullerine göre, geleneklerine göre yapılan bir mimariymiş burası. Kendisi de zaten Tayvan'ın kurucusu oluyor. Hemen burada da bir tane göndere Tayvan bayrağı da çekilmiş hatta. Aynı şekilde bir tane göndere çekilmeden yanımda duran bir bayrak var.
Yo, ben de boyum uzun olduğu için direkt. Bu da bayrak işte, aynı olay.
<laughs> Chiang Kai-shek kimdir dersiniz de dediğim gibi Tayvan'ın kurucusu. Nasıl kurmuş Tayvan'ı? Çin'de biliyorsunuz ki bir rejim değişiyor. Komünist Parti geliyor ve Chiang Kai-shek'in partisi kaybediyor ve Tayvan'a çekiliyor. Tayvan'a çekildikten sonra da burada Çin Cumhuriyeti'ni kuruyor ve Çin Cumhuriyeti'nin kurucu lideri olarak biliniyor.
Ve Çin'de bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Mao Zedong'la savaşmasıyla biliniyor. Yani onunla savaştıktan sonra Tayvan'a çekiliyor. Mao meşhur o Çin komünist şey e, komünist lideri.
Mao'nun gölgesinde kalan bir lider diye anılıyor hep.
Aynen. Mao Zedong.
Ve buraya çekiliyor. Burada da kendi Çin Cumhuriyeti'ni kuruyorlar. Zaten buranın resmi adı Çin Cumhuriyeti. Yani aslında burası da bir Çin. Halk Cumhuriyeti de komünist olan. Halk Cumhuriyeti tabii şu anda daha güçlü. Daha güçlü olduğu için de burayı da kendi himayesine çekmeye çalışıyor. Ama burası da oradan ayrılmak istiyor. Böyle bir kısır döngü var. Böyle bir acayip bir olay var. Umarım Tayvan halkı için en iyisi olur.
Hatta şöyle bir bilgi de vereyim, yani Chiang Kai-shek bin dokuz yüz otuz dokuz yılıydı. otuz yedi veya otuz dokuz yılı olması lazım. Japonya Savaşı'nda maalesef ki işte hani ona, ona göre Çin komünistiyle beraber mecburi ittifak yapmıştı komünistlerle Japonya'ya karşı.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim. Ben şey gibi <laughs> Dışişleri Bakanı <laughs> bilgi veriyor şu anda Tayvan'ın.
Evet, hemen burada göndere çekilen Tayvan bayrağı.
Sen bak yanlışlıkla bana şöyle bir yap. Yanlışlıkla ama. Herkes sana saldırır bak söyleyeyim.
Anıt mezar Chiang Kai-shek'in doksanıncı yıl dönümünde denk gelen otuz bir Ekim bin dokuz yüz yetmiş altı yılında temel atma töreniyle başlıyor. otuz bir Mart bin dokuz yüz seksen tarihinde de burası tamamlanıyor. Chiang Kai-shek'in tam beşinci yıl dönümüne denk geliyormuş açılış zamanı.
I love you Tayvan.
Thank you. Hello. Hemen burada Chiang Kai-shek'in heybetli bir heykeli ve yanında da iki tane Tayvan bayrağı var. Çin Cumhuriyeti bayrağı. Bakın Çin Halk Cumhuriyeti demiyorum, Çin Cumhuriyeti diyorum. İkisi çok ayrı.
Yukarıda bir Tayvan bayrağı.
Yukarıda da evet güzel bir Tayvan bayrağı var. Tayvan kurucu liderinin mezarına Yiğitcan'la gelip görmüş olduk. Gezdik buraya. Bakalım gezmelere devam ediyoruz.
哦，等一下，哎，等一下，sorry sorry。Oke，Ini的Indonesia。
From Taiwan? He? İnd İkidir Endonezyalara denk geliyoruz böylece.
Endonezya vay. Evet, ikidir.
Aynen.
Oh, thank you.
Endonezya seviyor seni.
Bali, Bali, Jakarta.
Thank you very much.
Ya,
Hangisi? Hangi? Hepsini ha ya diyor. Hangisi?
Jakarta.
Jakarta, ha? Jakarta.
Okay.
Okay.
thank you, thank you, thank you, thank you.
Nice to meet you.
Thank you.
好，好，拜拜。
Goodbye.
Bye bye.
Bye bye. Endonezyalılar bayağı geliyor lan Tayvan'a.
Endonezyalılar Tayvan'ı seviyor abi, kardeş ülke. Ben de sevindim abi, Tayvan halkından biri. <laughs> Fotoğraf çekebilir miyiz diye zannettim.
Artık buradan çıkıyoruz. Bakalım Tayvan'ın herhangi bir yerine gideceğiz. Hava da biraz soğuk. Biz de Dalton gibi çıktık dışarı. Ama çok üşümüyoruz. Böyle soğuk bir rüzgarı yok. Ilık bir rüzgarı var. Ne, ne buldum bakayım?
Neli bu abi?
Bakayım kanka ne diyor?
Şirimli.
Şir, şir, aynı.
Acılı şirim.
Yani ee, karidesli kanka.
Bu pork, bunu geç. Ya bir tane kalmış abi ama ya.
Karidesli hamburger var.
Bu yemeklere bakalım babacığım. Bu ne?
Bir tane kalsın oğlum, ne olacak?
Mesela bu ne? İtalyan stili e, risotto. Domatesli, yumurtalı.
Yumurtalı. Yumurtayla domates varmış onda.
Tavuklu bir şey. Bana bulursan söyler misin beyefendi?
Ben de tavuklu bir şey arıyorum. Ulan tavuk olmasa ne yapacağız bu Asya'da?
Bu ne lan? Aa, aa bak, aa, mis gibi abi. Chicken stick bak.
Aynen öyle. Tavuk ve e, pilav var içinde. Bunda da bunda da e, beef var.
Curry beef mi?
Bir de köri sos falan varmış. Şimdi markete geldik. Buradan yemeğimizi seçeceğiz. Hemen burada ısıtacağız. Oturup yiyeceğiz. Ama yediğimiz şeyleri de bakıyoruz işte ne yiyebiliriz, ederiz diye.
Balık mı bu?
Balık tarzı olabilir.
Aa bak balık var abi.
Olabilir. Bu neymiş mesela? Bu ne demiş? Bu tamamen tavuk. İçinde pilav var. Güzel bir sos var. Şöyle bir yemek. Bunun fiyatı ne kadar biliyor musunuz? yüz T L. Şunu yüz T L'ye yiyebiliyorsunuz. Isıtıyorsunuz burada yüz lira mis gibi karnınızı doyurursunuz.
Ne?
Örnek veriyorum hani. Böyle bir şey yani.
Ya benimki burada bak.
Onigiri.
Yosun, yosunlu onigiri.
Hamburgerden ne vardı? Bir daha dur bakayım bir.
Bir tek abi şey var işte ya.
Ben şu hamburgeri alayım. Ver bakayım.
Ah, bunlar pork zaten, buna gerek yok.
Ben bunu alayım. Bu neymiş? Şirinli yani karidesli hamburger.
Bu ne babacığım?
Başka hamburger var mı?
Kore, Kore usulü. Kore tavuk iyi mi abi bu arada?
Dün bizim, dün bizim yediğimiz şey değildi ya. Aa bak beef noodle.
Bifli.
Buna emin değilim, bunu tam yazmıyor.
Ya emin değiliz aynen. Bunlar ne babacığım?
Bunlar da burada bir sürü yemek var ya. Yemek çeşidi o kadar bol ki. Vay bu neymiş? Aa pesto soslu.
Aa.
Bu ne?
Tavuktur o ya.
Galiba şey ya.
Aa.
Bir tane daha var ondan. Şunu sorayım bakayım. Chicken mı diyeyim. Şu varsa ben bunu yiyeyim ya. Pesto sosu var. Güzelce. O Allah.
Tavuğu da iyi onun ha. Ha fish. Ha balıkmış abi.
Ha balık mı? Tamam.
Balık ha.
Somondur o zaman.
Somon. Bak, içecek ne alalım abicim?
Kendime bir tane, kendime bir tane içeceğimi alayım şimdi.
Böyle şey, dur bakalım ne içebiliriz babacığım?
Şöyle enerji verecek bir şey olsun. yüzde yüz portakal diyor lan.
Ben karışık meyve içeceğim.
Baksana yüzde yüz diyor ha.
Yüzde yüz diyor.
Aa ben şeyi de çok severim yaban mersini.
Aa fena değildir ama.
Yaban mersini değil mi bu? Ben bunu diyeyim biraz ekşi olsun.
Dur bakayım. Ne ne?
Bir tane de kendime bundan aldım. Bakın burada böyle açıyorlar.
Güzelce hazırlıyor.
Aynen. Abi burada hazırlıyor. O da soslu kanka. Onu da kendin sonradan üzerine atabiliyorsun. Aynı bizim piliçlerde sos atıyorsun ya üzerine.
Thank you. Aa, şey gibi.
Onun gibi.
Tavuk dönüyor ya, pişmiş tavuk. Onun sosu ayrı olur ya.
Aynen aynen. Aynısı evet.
Bak kaç dakika olduğu yazıyor burada. dokuz artı iki.
Heh, yardım et dayım, gözünü seveyim.
<laughs> Oğlum dokuz yapacaksın.
Yok sonra iki işte ha.
Sonra da iki.
Dur yakmayalım yemeği de.
Şimdi yemeklerimiz geldi. Yiğit şöyle bir tavuk söyledi. Pilavı var.
Yanında da şöyle bir e, sos var ama tarçın olduğu için ekmeyeceğim. Bir, pek hoşuma gitmedi. İyi olmaz diye düşünüyorum.
Benimki de şöyle pesto soslu bir balık.
Somon balığı.
Somon balığı. Şöyle bir şey.
Sen bir bak da.
İçinde pilav var kanka.
Her zamanki gibi.
Pilavın üstünde pesto sosu ve bildiğin somon balığı var. Yok somon balığı değil bu. Herhalde tuna balığı mı artık ne balığı bilmiyorum ama balık yani.
Vallahi abi tavuk daha sıcak. Pilav zaten tuzsuz.
Hı hı.
Pilav tuzsuz yani.
It's okay.
Okay.
Thank you very much.
Okay, thank you very much.
Adam ne yardımsever çıktı. Yaptı, hazırladı. Bir de beğendiniz mi diyor. Gayet güzel. Bu aldığım şey yüz lira bir şeydi. Hamburgerde ne kadar değil hamburger? Hamburgerde doksan lira.
Vallahi altmış lira falan.
yüz doksan etti. İçecekte elli lira falan. iki yüz otuz iki yüz kırk liraya şöyle bir yemek yiyebiliyorsunuz. Hamburgerim var, ana yemeğim var, bir de içeceğim var. Hadi bize afiyet olsun.
Tolga abi şu nedir? Biliyor musun şu nedir?
Taipei yüz bir binasına geldik. Şu Taipei'nin meşhur binası yok mu? Her yerden gözüken, şehrin ikonu olan o binaya geldik. Hello. Herkes de seni görünce bir farklı bir mutlu oluyorlar ya.
Abi ben şey Dışişleri Bakanı o yüzden. <laughs> Ya da şey başkan adayı yeni adaylığımı koy.
Vallahi.
O...
Şimdi kaçıncı kattı Yiğit?
Baba seksen dokuz.
seksen dokuzuncu kata çıkmaya çalışacağız.
Peki yüz birde ne var?
Bilmiyorum vallahi.
Soralım abi.
Taipei yüz bire geldik. Çıkış numarası mı alıyor bunlar? Ne o, yok bu yemek.
Yok canım sen öyle <laughs> çıkış sırası var.
Nerede çıkış yukarı?
Aa, soracağız.
Ha, tower diyor bak, gel sağdan.
Tower, tower babacım. Tower, kule. Bilemiyorlar da.
Burası Tayvan için çok önemli bir gökdelen. Bunun detaylarını anlatacağım size. Neden Taipei yüz bire geldik? Neden çıkıyoruz? Hepsini anlatacağım. doksan bir hava şartlarından dolayı kapalıymış.
Aynen kapalı.
Şu anda sadece seksen dokuz ve seksen sekiz açıkmış. Biz de seksen dokuzuncu kata aldık.
Evet.
doksan bir maalesef hava şartlarından dolayı kapalı.
Hı hı.
Fiyatı da altı yüz T L.
altı yüz liraya bir şey değil.
altı yüz liraya dışarı çıkacak, yukarı çıkacak.
Ama abi bir şey söyleyeyim mi sana? Biraz mesela böyle hava güzel olsaydı o manzarayı tam net görebilseydik ama belli olmaz tabii canım.
Bakalım geldik bir görelim bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum.
Buraya biz Tolga abiyle her zaman kulelere çıkarız. Mısır'da çıktık. Malezya'da Petronas'a çıkmadık ama hani orayı gördük. Burada Taipei yüz bir. Devam böyle.
Fişini alıyorsun oğlum, cezası var bilmiyor musun?
Hayır. Türk burada yoktur canım.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Uh, one. Gel gel buradan, entrance buradan gel.
Ha burada.
Gel oğlum. Evet, biletimizi aldık. Şimdi kendimizi yukarı atacağız. Ya Taipei'ye gelip de buraya çıkmadım demeyiz be kardeş.
Tabii canım, aynen öyle.
Bak orada görevli bizi bekliyor. Fazla da insan yok ha, sakin.
Yok Allah, ben öyle kalabalık sevmiyorum.
Ben de. Sadece bunu veriyorsun hocam.
Thank you.
Thank you.
Burada buradan bir şey var mı? Hi.
Tamamdır.
Okey.
Okay, thank you.
Ee, burada bir şey yok.
Şimdi çıkmış olduğumuz gökdelenin yüksekliği tam beş yüz sekiz metre. Adından da anlaşılacağı üzere yüz bir katlı.
Ha.
Bu yüzden buraya Taipei yüz bir diyorlar. İnşaatı ise bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin dört arası yapılmış. İnşaatı tam beş yıl sürmüş. Ve buranın en önemli olaylarından bir tanesi de burası ilk gökdelen olarak biliniyor. Bak burada da hemen asansörün çalışma sistemini göstermişler.
Aynen öyle. Çıkışı. Şu anda çıktığımız en yüksek bina.
Şimdi asansörle yukarı çıkacağız.
Ama çıkma hızına bir bakalım bakalım nasıl çıkacak.
Hı?
Çık, çıkma hızı. Dayı yukarı çek. Bak yukarısına bak bak.
Ha?
Yukarısına bak.
Evet, oldukça hızlı.
Basınç oldu lan. Kulaklar gitti.
Wow, şu an nasıl çekiyor yukarı biliyor musun?
Bak bak. Oo, astronot gibi olduk dayı.
Harbiden basınç oluyor.
Alper Gezer Avcı.
Vay, gerçekten çok hızlıydı. Asansör inanılmaz.
Bak geldik abi.
Şaka mı bu?
seksen dokuz.
seksen sekiz kat çıktık.
seksen dokuz.
Vay.
Şu, bu ne abi?
Bir anda seksen sekiz kat falan çıktık.
Bir anda seksen sekize çıktık, görüyorsun değil mi? Bak abi abi.
<laughs> Evet. Dünyanın ilk gökdelenine hoş geldiniz.
Ne demek ya? Ne diyorsun ya? Ay, ay.
Vay be, şaka gibi değil mi? Bakalım.
Abi bu ne?
Bak, uy, gerçekten bu ne ya?
Hey. Vay vay.
Şaka mı bu? Uçakta gibi hissediyorum kendimi.
Allah Allah. Tayvan müthiş bir ülke ya.
Çok yükseklik gördüm ama bu bambaşkaymış.
Abi şu ne, kapalı spor salonu mu? Nedir bu ya? Taipei. Ne yazıyor orada?
Taipei Atatürk Olimpiyat Stadı. Ne bileyim oğlum.
Ta Taipei döner. <laughs> Panasonic burada.
Çok yüksek. Bunun biraz daha yukarısı var ama hava şartlarından dolayı maalesef çıkamadık.
Ya fotoğrafı da orada çekiniyorlar zaten.
Buranın tasarımına gelirsek, Taipei yüz birin tasarımı geleneksel Çin kültüründen ilham almışlar. Ve Çin'deki sekiz sayının uğurlu rakam olmasına dayanıyor. Binanın ise sekizgen olmasının amacı <laughs> sekiz rakamına olan uğur inancı. Çinliler sekizin uğurlu olduğunu inanıyorlar. Binanın her bir katı üsttekine göre biraz daha ufak. Bu da piramit benzeri bir yapı olduğunu gösteriyor. Binanın doksan ikinci katında ise ağırlığı dengeleyen altı yüz altmış ton ağırlığında bir rüzgar yastığı var. Bu da binanın stabilitesini arttırılmak için yapılmış. Asansör o kadar iyiydi ki seksen dokuzuncu kata tam otuz yedi saniyede çıkıyor. Düşünebiliyor musunuz ya? seksen dokuz kat otuz yedi saniye. İnanılmaz iyi bir asansörü var. Şehrin zaten simgesi burası. Size çok etrafında maalesef hava şartlarından dolayı gö- gösteremiyorum. Çünkü biz buraya çıkmadan önce bu kadar yağmur yoktu ama gelince yağmur sayısı arttı. Böyle fotoğrafınızı da çekiyorlar, sizi teslim ediyorlar. Tabii burası tamamlandığında dünyanın en yüksek binasıydı. Ama sonra Burj Khalifa yapıldıktan sonra artık o olayını kaptırıyorlar Dubai'ye.
Aa bu ne böyle be?
Hediyelik eşya falan da satılıyor buralarda. Ama size maalesef burayı net gösteremiyorum ya. Çünkü Hava maalesef şu an çok kötü.
Çok kötü evet.
Oldukça yüksek ama talihsizlik yaşadık. Maalesef yanlış saatte, yanlış zaman ve yanlış yerde olduk herhalde. Ama trafik de iyi varmış ya. Şehirde bayağı bir trafik oluyormuş.
Ya şu bir baksana bir, şu Nizamili'ye bakar mısın bak, şu Nizamili'ye.
Dışarıyı maalesef görebileceğimiz bir yer yok. Bunun bir üst katında görebiliyoruz, o da kapalı. Bak burada katları dizmişler. Biz şu an seksen dokuzdayız.
Yüz.
Skyview. yüz birde Sky Koridor varmış ve Sky yürüme.
Instagram.
Vay bu çok iyiymiş be. Gökyüzünde yürüme. yüz birinci katta maalesef kapalı.
Şeydir ha, o şeffaf mıdır acaba orası?
Buradan çıkıyorlar mı lan? Ne yapıyorlar?
Tolga tipe bak ya. Bay bay yap, bay bay bay. Bıcık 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 bıcık. C E D. Bıcık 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 bıcık. <laughs> Çok tatlı abi ya.
Evet.
Bay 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 bay. Bıcık bıcık ne lan, ben bıcık bıcık. <laughs> Ha şu, dur bakayım.
Ha kanka bozuk atıyorsun. Var mı bozuğun?
Var lan, kaç para?
Kanka ne diyor burada?
Var baba, kaç?
Bak bakalım. Açıldı mı?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bir şey gözükmüyor lan.
Açılmadı mı yoksa lan? İki, iki tane diyor bak. İki tane. Bir tane daha onu açacağım.
Ne soygunmuş ya.
<laughs> Harbiden.
Şu an trafiği izleyebiliyorum Tolga abi.
Hadi ya. Net mi görüyorsun?
Net. Şu an net.
Aa ben seni görüyorum senin nereye baktığını.
Şu an net baba.
Aa harbiden.
Bunlar aşmış kendini abi.
Dur bakayım da ben bakayım şuna.
Sen bak abi şimdi.
Al kamera sende.
Ver baba.
Oğlum nasıl bir yakınlaştırma lan? Oğlum bizim Mudanya sahilde falan da oluyor. Karşıya bakıyorsun önünü zor görüyorsun. Ama şuna baksana, ağaçların arası.
Uludağ'daki bakacak mesela abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an karşıdan biri geçse çok rahat görüyorum abi. Ve yeşil yanıyor şu an mesela. Trafik lambalarını görüyorum.
Şaka ya.
Kameradan şöyle göstermek gerekirse.
Aşırı iyi ya.
Şu anda evet benim gördüğüm buydu az önce. Yakınlaştırma olayı böyle.
Çok iyi.
Bayağı yakınlaştırıyor. Gerçekten çok iyiydi. Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Finish.
Ama gerçekten hani zoom yapıyormuş yani, hikayeden değil. Taipei'ye gelirseniz burayı tavsiye edebilirim ama bizim gibi e, sakın böyle bir kötü bir havayı tercih etmeyin. E, iyi bir havada gelin ki en azından verdiğiniz ücreti değsin. En azından Sky'da yürüme diyor.
Ya bizim
Gökyüzünde yürüme bölümünde de yürürsünüz.
ya bizim de şöyle bir şanssızlığımız var zaten. Bugün olmasa yarın, yarın da olmayacak, öbür gün de olmayacak. Full yağmurlu ve kapalı gösteriyor çünkü.
Bizde full yağmurlu. Ya bu yarın olmasa yarın da yağmurlu. Ondan sonra gün de yağmurlu. Hava hep bizde böyle.
Sen ne yapıyorsun? Gel. Seni, al seni alayım Türkiye'ye götüreyim mi kız? Aile vardı ya Kore Savaşı'nda.
Ee, hı.
Ben çocuğu buldum. Süleyman Dilbirliği komutan.
Tayvan'da şöyle bir olay da yapmışlar. Mesela bakın burası alışverişler merkezi diyebilirim. Karşısı alışveriş merkezi, yanındaki alışveriş merkezi, karşısındaki alışveriş merkezi. Hemen burada bir tane daha var. Bu da alışveriş merkezi. İnsanlar bunlara bağlantılı olabilsin diye şöyle bir Skywalk dedikleri bir yürüyüş yolu yapmışlar. Birçok A V M'ye bu tür yolla birbirlerine bir bağlantı kurmuşlar. Yani yağmur yağdığı zaman hiçbir şekilde ıslanmıyorsun. Hiçbir şekilde uğraşmadan her yere rahat rahat havadan geçebiliyorsun. Bu çok güzel olmuş. Şu anda dışarıda bir yağmur var ama ıslanmadan biz ilerliyoruz.
Şimdi ben bu A V M'ye gireceğim. Bundan da yine Skywalk'tan diğer A V M'ye geçeceğim. Öyle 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 metroya kadar gidecek bu yol.
Hong Kong'daki olay gibi olmuş ya zaten. Aynı.
Evet, bağlantı yollarını çok güzel yapmışlar. Şimdi bu A V M'ye gireriz.
Kayabilir yerler, dikkat.
Bu A V M'den de yan A V M'ye geçeriz. Öyle öyle metroya kadar ilerleyeceğim. Bu şekilde hiç ıslanmayacağım. Şimdi buradan diğer A V M'ye bağlandık. Şimdi köprüyle diğerine zıplayalım. Şimdi bu yoldan da şöyle karşıya bağlanacağız. Yaklaşık Yiğitcan'la beraber üç saattir sadece yağmurun dinmesini bekledik. Ama maalesef bir türlü dinmedi. Burada öyle yağmurun altında yürüyeceğin yerler olmadığı için fazla e, kamerayı da açamadık. Buranın adı Yongkang. Yongkang şöyle oluyor. Buranın genelde gastronomi merkezi diye geçiyor. Yeme, içme, kafeler hepsi burada oluyor. Böyle güzel yerler oluyor. Hatta Michelin yıldızlı restoranlar da oluyor. Şöyle göstermek gerekirse
Tabii ki beyefendi, buyurun. Hong Kong sokağı.
Yongkang olarak geçiyor burası. Çok meşhurdur burası. Önemli bir caddedir. Taipei'nin en önemli yerlerinden bir tanesi. Ama maalesef yağmur durmuyordu arkadaşlar. Yani yağmuru bir türlü durduramadık. Size buraları çekmek çok isterdim. Ve burada bir Allah'ın kulu da şu anda yok maalesef. Normalde burası çok canlı, kafelerin açık olduğu, hızlı olduğu bir yer. Ama maalesef şu anda insanlar yok. Hava çok kötü. Size burayı gösteremedim. İleriki videolarda buraya tekrar gelmeye çalışacağım. Böyle iyi bir hava yakalarsam. O zaman belki daha iyi görüntüler çekebilirim size. Daha iyi olayı anlatabilirim. Bakın burada bir dondurmacı yine.
Erkenden kapatmış.
Hepsi kapalı. Çünkü hava yağmurlu. İnsan yok. Burada yağmur olduğu olay zaman olay duruyor.
Burası ne baba?
Burada noodle'cı.
Restoran, noodle'cı.
Ya zaten burada noodle çok meşhurdur. Burada bubble tea ve noodle'ın merkezi buralar.
Noodle teyzeyi de çek. Ama bubble tea dün nasıldı abi ya?
Çok iyi.
Vallahi çok iyiydi.
Bak burada da çok iyi diyorlar.
Deneyelim.
Her zamanki gibi seven Eleven yine bizi karşıladı. Bu olmadıysa olmaz herhalde.
Evet.
Her yerde var.
Kurtarıcımız bizim ya.
Burada da yine var. Biraz ufak ama burada da var. Maalesef hareket edemedik ya. Yani çekememizin tek sebebi buydu. Yağmur. Saatlerdir bekledik. An itibariyle dokuz kırk yaptık. Kaç saattir biz buradayız ve buranı bekliyoruz yani. Taipei'de en sevdiğim yerlerden birisi de burası oldu. Çünkü ben bu sokak tarzına bayılıyorum. Bu bana böyle Japonya'yı anımsatıyor buralar. Ve çok hoşuma gidiyor. Taipei'de en sevdiğim cadde o diyebilirim Yongkang için. Yani size şunu hissettiriyor yani, bir Asya ülkesinde olduğunuzu dibine kadar hissediyorsunuz.
Gecenin geç saatleri olmasına rağmen halk beni selamlamaya <laughs> devam ediyor bu saatte.
Yalnız yedi tişörtünden dolayı çok insan geldi. Tebrik etti.
Hello.
Hello. Tebrik etti giydi. Ee, birçoğu da teşekkür etti ona tişörtü giydiği için falan filan.
Şey falan zannettim ben. Devlet dışarı verilecek zannettim en sonunda.
Birçok kişi gerçekten çok hoşuna gitti. E tabii yani adamların ülkesinin bayrağını giymiş sonuçta. Bu da onun, onun ne kadar sevdiğini gösteriyor ülkeyi. Onlar da sonuçta ülkesini seven birine hayretten sevgi duyuyorlar.
<laughs> Respect.
Ama artık videomuzun sonuna geldik. Kapatacağız.
Şöyle kay abi de ıslanmayalım.
Umarım yağmursuz bir gün yakalarsak daha iyi gezeceğiz. Bugün size elimizden gelince Tayvan anlatmaya yine çalıştık. Ama maalesef yağmura tutulduk ve yağmura rağmen birkaç yere götürmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kusurumuza bakmayın. Maalesef yağmur peşimizi bırakmadı. Kurtulamadık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyoruz. Hemen arkamızda da seven eleven Market var yine. Bir başka videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Yiğit'ciğim var mı diyeceğim?
Diyeceklerim bugün çok güzel geçti. Liderin e, anıtını gördük. Yağmur peşimizi bırakmıyor Hong Kong'tan itibaren ama inşallah şu bir iki gün içerisinde bakalım dinerse daha güzel videolar çıkacaktır.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.